Aşırı bir halsizliği vardı. Yani sürekli böyle yatmak istiyor, sürekli uyumak istiyor. Mesela sofraya gel diyorum, 2 dakika oturuyor, ondan sonra ben yapamayacağım deyip tekrar yatıyor falan. Dedim ki bir test yaptıralım biz. Bu arada da bende de böyle boğazımda hafif bir kımıldanma, hafif bir halsizlik bende de minikten başlamıştı. 2 haftanın sonunda buluştuk. <laughs> Çok zorlu bir 2 hafta geçirdim. Süreci size anlatmak için şu anda buradayım. Çünkü DM'den çok fazla soru yazdınız. Hepsine cevap vermeye çalıştım. Bütün tebrikleri story'imde paylaşmaya çalıştım. Ama belli bir noktaya kadar yetişebildim. O yüzden de dedim ki artık sorulara ben en güzeli YouTube videosuyla yanıt vereyim. Şimdi arkadaşlar bugün tam tamına yani halsizliği hissedip ertesi günü test yaptırmaya gittim. Ve bugün tam tamına aslında 10 gün oldu. Bütün süreci anlatacağım. Şimdi dilerseniz şöyle yapalım, daha kolay olur. Bana çok fazla soru sordunuz. Çünkü benimle aynı süreçte Türkiye'de yakalanan arkadaşlarım oldu, takipçilerim oldu. Kendi çocukları yurt dışında olup yakalanan ve çok tedirgin olan aileler oldu. Onlara da cevap vermeye çalıştım ama buradan daha sağlıklı cevap vereceğim. O yüzden de soru cevap şeklinde gidelim istiyorum. Şimdi nasıl yakalandınız, nereden kaptınız dediler. Çünkü bu soruyu soran tüm takipçilerim haklılar. Ben korkunç tedbirli ve gerçekten çok, mesela hani İstanbul'da 1,5 ay tatil yaptık. Karadeniz'den tut, Ege'den tut, her yere, yani Asos, Sığacık, işte Kuşadası, Bodrum, Karadeniz, her tarafı gezdik ve bize hiçbir şey olmadı. Çünkü biz gerçekten çok sıkı korunan bir çiftiz. Yani maskelerimizi taktık, elimizde sürekli dezenfektanlar, yanımızda takmayan birisi varsa ben anında uyarıyorum zaten. Hiç acımıyorum, gözünün yaşına bakmıyorum. Dolayısıyla yani evet, dediğiniz doğru, 1,5 ay boyunca Türkiye'de kapmadık. Buraya geldik. Hatta buraya giriş yaptıktan sonra direkt bizi 2 hafta İngiltere karantinaya aldı. Böyle bir form doldurduk. Ama eşim test yaptırdı ve negatif çıktığı için işine döndü. Yani burada da bir kanıtı var. Hani bir vücudumuzda hani barınsa ki o kadar uzun zaten barınma ihtimali yok. Neyse bunları geçelim. Bir sonuç olarak geldik, İngiltere'de Covid olduk.
Şimdi nasıl yakalandığınıza gelince biz aynı tedbirleri burada da devam ettirdik arkadaşlar. Hiç değişen bir şey olmadı. Sadece benim eşimin bir toptan gıda malzemeleri satan bir yeri var ve müşteriyle muhatap oluyorlar. Hoş restoranlara giriyorlar, çıkıyorlar, maskeyle girmek zorundalar. Yasak. Açık giremezler. Ama demek ki bu şu demek oluyor. Hani maske taksa da iki kişi bir sohbet hali varsa bir şekilde yine de ihtimal var. Ki bunu zaten uzmanlar da söylüyordu. Şu anda yayılma hızı bu kadar fazlayken bunun başımıza gelmesine şaşırmadım. Şu anda İngiltere'de evet çok ciddi bir sıkıntı var. Şu anda hemen hemen herkes artık Covid. Dolayısıyla ne kadar korunursan korun bir yerden mutlaka alma ihtimalin yüksek yani. Hani sosyal bağışıklık dedikleri hikayeyi şu anda hakikaten yaşıyoruz yani. Herkes bir şekilde buna bir şekilde kapılıyor diyeyim size yani. Hoş Türkiye'de de şu an durum aynı. Nasıl hissettim? Şimdi arkadaşlar eşim böyle bir halsizliği oldu, bir ateşi çıkar gibi oldu ama böyle hani şey çok küçük ateşler yani 38,5'a çıktı, 38,8'e çıktı. Hani böyle çok böyle abartılı bir şey değildi ama aşırı bir halsizliği vardı. Yani sürekli böyle yatmak istiyor, sürekli uyumak istiyor. Mesela sofraya gel diyorum, 2 dakika oturuyor, ondan sonra ben yapamayacağım deyip tekrar yatıyor falan. Dedim ki bir test yaptıralım biz, yaptıralım yani. Tamam dedi. Burada hemen gidiyorsunuz, yaptırıyorsunuz. Onun da sorusunu sormuşsunuz, anlatacağım. Gittik yaptırdık testi. Bu arada da bende de böyle boğazımda hafif bir kımıldanma, hafif bir halsizlik. Bende de minikten başlamıştı. Ama ben çok hissettim. Dedim ki Covid oldu bu adam. Hani o yüzden çok böyle mesafeli bir şekilde iletişimdeydim. Ona rağmen yine de tabii ki aynı evin içerisinde alma ihtimaliniz çok zor. Bir şekilde mikrobu aldık. Yani kimisinde ateş, kimisinde halsizlik, kimisinde boğaz ağrısı, kimisinde öksürük, kimisinde hiç bir belirti olmuyor biliyorsunuz. Kaldı ki en tehlikelilerde işte hiç belirti göstermeyenler, onlara işte hayalet taşıyıcı diyorlar ve gerçekten en tehlikelisi. Çünkü kendisine bir şey olmuyor, sadece insanlara zarar veriyor. Evet, sorulardan bir tanesi neden testi kendiniz yaptınız olmuş. Şimdi şöyle arkadaşlar, Burada böyle bir büyük bir alan var. Geniş bir alan. Oraya gidiyorsunuz arabayla. Zaten camları hiç açmıyorsunuz. Size bir kağıt gösteriyorlar. İşte böyle diyor ki mesela böyle gösteriyor. Diyor ki kendin mi yapmak istiyorsun? Asistan ister misin? Hayır diyoruz. Kendimiz yapmak istiyoruz. Tamam diyor. Çünkü yapabiliyoruz yani ne gerek var? Daha büyük tantana. İçeriye giriyoruz arabayla. Arabanın camını şu kadar açıyorlar. İçeriye veriyorlar. Ve şeyleri var, barkodları var. Barkodu hem kendin alıyorsun hem üzerine yapıştırıyorsun. İşte bir çubuk var, Türkiye'deki testler gibi. Ben önce boğazıma sonra burnuma götürüp ondan sonra o küçük şeyin içerisine, küçük kaplar var ya, onların içerisine böyle koyup kırıp kapağını kapatıp ondan sonra zaten paketleyip aynı şekilde camı şu kadar açıp hop atıyorsunuz. Hani başka bir şeyiniz olmuyor. Muhataplık durumunuz yok yani. Çok az iletişim kuruyorsunuz. Zaten camlar kapalı bir şey söyleyecekleri zaman dışarıdan söylüyorlar. Dışarıdan tarif ediyorlar. Test yaptığınız yer otopark gibi bir yer demişsiniz. Şöyle NHS çok fazla alan ayırmış test için. Bunun için hastaneleri asla kullanmıyorlar. Büyük, evet şöyle tarif edeyim size. Hani bizim açık, Türkiye'deki açık araba otoparkları var ya, araba pazarları. Aynı onun gibi çok geniş alan bölmüşler. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Giriyorsunuz içeri. Bir gün öncesinden zaten randevu oluşturuyorsunuz. Giriyorsunuz. Kapının girişinde zaten direkt şey soruyorlar size. Hani isim soy isim. Direkt o şeyi gösteriyorsunuz. Mesajı böyle camdan gösteriyorsunuz. Okuyor. Kendisi kontrol ediyor. Tamam devam edin diyor. Devam ediyorsunuz. Orada işte size cam kapalı bir şekilde tekrar kaydı soruyorlar. Tekrar gösteriyorsunuz. İşte kaç kişi? 2 kişi diyorsunuz. Ondan sonra size bazı bilgiler veriyorlar. İşte şöyle yapacaksınız testi, böyle yapacaksınız, böyle paketleyeceksiniz falan falan. Tamam diyorlar, devam edin diyorlar. Devam ediyoruz. Burada sürekli gösteren kişiler var. Hani hostesler var. Devam ediyoruz. Devam ettikten sonra yine birisi geliyor camdan. Şu kadar diyor, açın, testi vereceğiz. Böyle bir paket veriyor. İçinden çıkartıyorsun testi. Arabada kendin yapıyorsun. Zaten herkes böyle park halinde test yapıyor. Ondan sonra da çıkışta aynı şekilde arabanın plakası alınıyor. Ondan sonra kayda bakılıyor tekrar. Böyle bir hazne getiriyorlar camın önüne. Camı şu kadar açıp hop atıyorsun oradan ve test işlemi bitiyor. Yani burada hastanede değil, bu tarz alanlarda yapılıyor. Her mahallede 2-3 tane yer oluşturmuşlar. Hani izdiham olmasın diye. Geldikten sonra ne oluyor?
Şimdi şöyle, burada da çok farklı değil arkadaşlar. Hani evet biraz hani tabii İngiltere deyince çok çok böyle anormal farklar gibi görünüyor dışarıdan. Hani İngiltere'nin şu anda Covid'le mücadelesinden belki kaynaklanıyor. Haklı olabilirsiniz. Test sonucu bize geliyor. Maille geliyor. Diyorlar ki işte tamam pozitifsiniz ve 2 hafta süresi boyunca evdesiniz. Aslında bu erkeklerde 10, kadınlarda 14 gibi belirlenmiş ama bunun bence hiçbir mantıklı açıklaması yok. Çünkü ben çok daha kısa sürede kendimi toparlarken eşim çok daha zor geçirdi bu süreci ve ben onu ayağa kaldırmak için çok mücadele verdim. O sebeple ben bu şeye inanmıyorum yani hani erkek bünyesi daha kuvvetli, o yüzden 10 gün gibi bir mantık olamaz bence. Sağlıkçı değilim ama yaşadığımdan çok rahatlıkla örnek verebilirim. Ben bunu yaşadım, bu mantıksız bir şey. Eve kapanıyorsunuz ve süreç başlıyor. Şimdi süreci şöyle anlatayım size. Şimdi biz halsizliği hissettik. Ertesi günü gittik test yaptırdık. Ertesi gün test sonucu geldi. Zaten test sonucu geldiğinde biz artık böyle hani yatıyorduk yani öyle söyleyeyim. Tabii ilk 4 gün 5 gün bayağı ağır geçiyor. Yani aslında kolay bir şey değil. Hani tabii bu herkesin bünyesine göre değişir. Bakın sakın bunlardan korkmayın. Zaten korkacak bir şey yok yani. Şu anda çünkü yayılma hızı çok arttı ama bence virüsün etkisi hafifledi yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü şu anda hepimizin ölmesi gerekirdi öyle bir durumda. O yüzden hiç korkmayın. Korkulacak bir şey yok. Sadece ilk 5 gün evet şöyle ağır geçiyor. Etleriniz lime lime. Yani böyle mesela sola yatıyorsunuz batıyor, acıyor. Sağa yatıyorsun etler böyle lime lime çekiliyor. Sırt üstü yatıyorsun yok. Yani biri böyle etleri çekmiş böyle et, yani dökülüyor etler öyle söyleyeyim. En büyük sıkıntı o. Bendeki oydu, eşimdeki de oydu. Yani eklem ağrısı gibi ama etler dökülüyor aslında. Hapşuruk bende çok nadir oldu. Son zamanlara kadar oldu ama halsizlik çok kötü. Yani en büyük sıkıntısı bence o etlerin lime lime olması, sevimsiz bir durum çünkü. Kontrolünüzün dışında ve çok halsiz kalıyorsunuz. En büyük problem o. Sürekli yatmak istiyorsunuz. Yani sürekli uyumak istiyorsunuz. Sürekli kafanıza bir şey çekip hani insanlarla iletişim kurmak istemiyorsunuz kesinlikle. Kendi kendinize kalmak istiyorsunuz. Ama size şöyle söyleyeyim. Ben 6. gün rahatladım. Yani 6. gün artık hakikaten rahatladım. Nefes darlığım hiç olmadı. Eşimde biraz oldu. Ama hani böyle çok ciddi boyutta değil yani. 6. gün rahatladım ama 6. güne kadar böyle bir hani yatakta sürünme durumu söz konusu. Eşim niye ağır geçirdi?
Bence şununla ilgili tabii ki yaş faktörü çok önemli. Bunu zaten uzmanlar söylüyorlar. Hoş şu anda bu konuşulduktan sonra çok genç yaşta insanları da kaybettik ama genel olarak bakıldığında bence de yaş faktörüyle çok ilgisi var. Yani her yaş, 5 yaş, 8 yaş, 15 yaş bence etkiliyor hepsi bir. İkincisi bence en önemli faktör şu ve kesinlikle %80 bu, her şeyden önemlisi. Virüse ne kadar fazla maruz kalıyorsanız o kadar fazla sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani şöyle, bu virüsü benim eşim aldı ve uzun süre maruz kaldı bu virüse. Eve eşim getirdi. Ben eşimden aldım bir parça. Hissettikten sonra da zaten biraz mesafeli durdum. Dolayısıyla ben az maruz kaldığım için daha hafif atlattım. Çok maruz kalanlar daha uzun sürede. Yani şey gibi bu. Nasıl diyeyim? Hani işte hani bir tane kahve içersiniz. Hani çok eğer taşikardiniz varsa hafif böyle bir çarpıntınız olur ama 5 tane içerseniz hani ay ben bir şey oluyor kalbime falan dersiniz gibi düşünün yani. Çok maruz kalmakla ilgisi var bence. Şöyle bir şey var. Son günlere artık böyle şey oluyor biraz. Hani sevimsiz ama bence iyi bir şey. Bir kere çok fazla terleme oluyor ve balgam atma söz konusu oluyor. Bence bunlar iyi şeyler. Hani kulağa sevimsiz gelse de dışa atmak her zaman için önemli. Çok fazla balgam atıyorsunuz, çok fazla terliyorsunuz. Mesela iki bir şey yapıyorsunuz, hop tekrar böyle su içindesiniz, sürekli tişört değiştiriyorsunuz falan. Bunlar oldu. Öksürük bende çok olmadı ama eşimin epey öksürüğü oldu. Şimdi ilaç verdiler mi arkadaşlar? Şimdi İngiltere'deki ilaç olayını soruyorsunuz. Ben size şöyle anlatayım. İngiltere Covid çıktığı ilk günden itibaren bir kere sosyal bağışıklığı savunan bir ülke. Bir. İkincisi hala savunmaya devam ediyor. Üçüncüsü kesinlikle ilaç vermiyorlar. Yani şöyle, evet anlıyorum. Çok şaşıracaksınız. Anlıyorum yani sizi. Çünkü ben de çok şaşırıyordum ilk başlarda. Şimdi artık biraz alışmaya başladım. Neyin doğru olduğunu bilemiyorum. Bunu tabii ki sağlık personelleri çok çok daha iyi bilir. Doktorlarımız, uzmanlarımız çok daha iyi bilirler. Ben bu konuda yorum yapamam ama Türkiye'de Covid olduğunuzda bildiğim kadarıyla ilaçlar kapıya kadar geliyor. Size teslim ediyorlar ve o ilaçları o süre zarfında kullanmak durumundasınız. Burada asla ilaç yok. Bir tane bir şey veriyorlar. Hani şimdi isim vermeyeyim. İşte o da zaten marketlerde satılan bizim normal hani şeyler gibi sıradan bir şey yani. Onu kullanın diyorlar. 4 saatte bir ikişer tane için diyorlar.
Tabii ki ben bununla kalmadım çünkü o ilaçla bu süreci bu kadar hani hızlı atlatmamız mümkün olmazdı. Şimdi tabii ki sosyal bağışıklığı kazanırken ama bir taraftan da vücudu da ayağa kaldırmak lazım. Öyle hani sadece bunu içtim kaldım gibi olmamalıydı yani. Bu süreçte tabii ben çok fazla hani sosyal medyadan da paylaşımlar yaptım. Hani yaptığım yerden, çünkü bunların hepsi birincisi insanların söylediği her şey, her geçmiş olsun cümlesi kişiyi gerçekten çok iyi hissettiriyor. Covid çok acayip bir şey arkadaşlar, sinir bozucu bir şey. Böyle kendinizi kötü hissediyorsunuz ve o mesajları gördükçe inanın bağışıklık sisteminiz güçleniyor. Bana deli diyebilirsiniz ama benim gerçekten hissiyatım bu yani. O mesajlar beni mutlu etti, evet. Ve bence gerçekten çevrenizde Covid olan insanlar varsa aramayın, mesaj atın. Aramayın. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben aramaları çok kolay kolay cevap veremedim. Telefonla konuşmak bir kere çok yoruyor, nefes kesiyor. Yani sürekli anlatmak, aynı şeyi anlatmak. Tabii ki hani insanları kırmak da istemiyorsunuz ama en son sosyal medyadan paylaşım yaptım. Dedim ki hani ne olursunuz mesaj atın. Hani affınıza sığınıyorum. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu oluyor yani, öyle söyleyeyim. O yüzden aramak yerine mesaj atın. Mesaj kişiye çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor yani. Hatta bir de o süreci yaşadıysanız karşı tarafa destek verin. Benim böyle çok arkadaşlarım oldu. Hiçbirinin hakkını ödeyemem yani. İlaçla beslenme konusunu birleştireyim, size öyle bilgiler vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi bize öyle bir ilaç verildi. İşte biz tamam hadi onu kullanalım dedik. Ben kaldık hiç öyle bir şeye uymadım. Ne süreye ne saate, hiçbir şeye uymadım yani. Ama ben şuna çok inandım. Ve geçiren arkadaşlarım da bana DM'den hep yazdılar. Takipçilerim yazdılar sağ olsunlar. Beslenmenin çok önemli olduğunu düşündüm hep. Bu işi beslenmeyle çözebiliriz diye düşündüm. Ve şöyle yapıyordum. Sabah kalkıyordum. Mutlaka arkadaşlar bir tane avokado ikiye bölüyorduk eşimle. Avokado tüketiyorduk. Mutlaka ve mutlaka birer tane yumurta mutlaka. Çünkü protein çok önemli ve C vitamini çok önemli. Onu söyleyeyim. Avokadonun üzerine limonu böyle buluyordum, sıkıyordum. Ekmek olabildiğince yemedik. Çünkü karbonhidrat iyi bir şey değil. Kanser hücreleri nasıl karbonhidratla besleniyorsa Covid de aynı şekilde karbonhidratla besleniyor diyorlar. Ya zaten beslenmiyor olsa bile zaten karbonhidrat iyi bir şey değil yani. Hele ki böyle bir sağlıksal bir durumda. Vücudu tamamen hani uyutan bir şey. O yüzden de böyle peynir, yumurta, avokado, domates, salatalık, biber, böyle C vitamini üstüne bol limon yine. Sabah böyle cevizle sabah sıkı bir kahvaltı yaptık. Öğlen hiçbir şey yemedik ama öğlen hep şunu yaptık. Hiçbir şey yemedik derken mutlaka her öğlen bir elma, bir portakal dilimledim. Yine cevizle birlikte verdim. Eşime de kendime de. Artı Takipçilerimden 2 tane bana tarif geldi. Bir tanesi sumakla tarçını kaynat, süz, günde 2 defa iç dediler. Sumakta çok ciddi oranda bir C vitamini varmış arkadaşlar. Tarçın da aynı şekilde. Onu süzüp içtik. İçine bol limon sıkarak. Bir de kekik çayının öldürücülüğü, mikrop öldürücülüğü konusunda çok fazla bilgi vardı. Kaldı ki benim zaten biliyorsunuz hani hep kullandığım işte propolislerim vesairelerim, çok sevdiğim ve çok güvendiğim bir yer var zaten aldığım. Zaten hani doktor eşliğinde çalışılan bir yer olduğu için çok gönül rahatlığıyla alıyorum. Aynı şekilde onları da sordum. Evet, kekik çayının mikrop öldürücü özelliği var ve o günden itibaren ben her gün mutlaka 2 bardak kekik çayı içtim ve içirdim eşime. Kekiği, dağ kekiği ama dağ kekiğini kaynattım, süzdüm ve çayını 2 defa içtim. Onun dışında da kekiği normal çay demlemek istedik, canımız istedi, içine kekik koydum mutlaka. Zeytin yiyeceğiz, üzerine kekik serpiştirdim. Yani her şeye kekik dahil ettim, öyle söyleyeyim. Ve ben faydasını gördüm. Ama şöyle bir şey var. Şu anda dünden bugün oldu bu da. Onun da bilgisini vereyim. Bunların hiçbiri öneri değil. Bunlar benim kendi yaptığım şeyler. Yani bunların doğruluğunu savunmuyorum. Kesinlikle böyle bir iddiam da yok. Ama dünden bugüne muhtemelen kekik olduğunu düşünüyorum. Ben çok alerjik bir tipim. Gece bütün vücudumda kırmızı kırmızı kabarcıklar oluştu ve kaşıntı atakları geldi. Hatta benim böyle bir kere daha olmuştu. Çok böyle kaşınıp o bir ilaçtan olmuştu. Böyle soluk burun falan hani tıkanır gibi bir durum söz konusu olmuştu. Bu çocukluk sendromum yani. Kenarda not edilidir yani ne alerjim olduğu. Bu da benzer bir şey yarattı. Çok fazla tükettiğim için muhtemelen vücut tepki verdi. Hani böyle baharatlara alerjiniz varsa aman diyeyim, hani ona göre tüketiminizi az yapın. Evi herhangi bir temizlik... Pardon. Evin temizliğiyle ilgili ne yaptınız diye sormuşsunuz. Şimdi şöyle, bu süreçte arkadaşlar temizlik çok önemli bence. Çünkü sonuçta bir taraftan Covid'le mücadele ederken evet haliniz yok ama bir taraftan da o evin havasını temiz tutmanız gerekir. Mesela eşimin hiç hali yoktu, sürekli uyuyordu, sürekli yatıyordu. Ben geliyordum onun camını açıyorum, maskeyle giriyordum odasına. Düşünün, ben de Covid'li olmama rağmen camlarını açıyordum, havalanıyordu orası. Aynı şekilde ben aşağıda yatıyordum, orada da aynı şekilde camları açıyordum, havalandırıyordum. Şey yaptım hep böyle, defne yaprağı, işte lavanta, onları böyle kavurdum. Hep böyle evin içine dolaştırdım, hani böyle bir Nefes şey olsun, güzel bir koku olsun diye. Hem de organik böyle, hem de mikrobik öldürücü özelliği de var. Asla deterjan kullanmadım arkadaşlar. Bütün evi kendimi çok iyi hissettiğim bir gün, çünkü bütün evi elma sirkesiyle sildim. Elma sirkesi Covid'i öldürüyor mu diye bana mesajlar attınız. Benim elma sirkesiyle bağım çok güçlü. Ya ben her şeye kullanıyorum. Hani yeşil sebzeleri işte suya basıyorum elma sirkesiyle. Gargara yapıyorum elma sirkesiyle. Evi siliyorum elma sirkesiyle. Elma sirkesinin hem o negatif enerjiyi attığını düşünüyorum. Hem de evet yani ciddi oranda bir temizleyici özelliği var. Ben neden Covid'ken kalkayım orada ağır çamaşır suları kullanayım ve nefesimi daha da daraltayım? Hiç olmazsa evet sirkeli de ağır bir koku oluyor ama sirke kokluyorsun. En nihayetinde sirke. Hani yalasam bile sirke yani, ölmezsin, anlatabiliyor muyum? O yüzden kimyasal hiçbir şey kullanmadım. Çamaşırları da mümkünse Arap sabunuyla yıkayın yani, ne olacak, hiçbir şey olmuyor. Hani deterjan kullanmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Bunlar benim önerim. Çünkü o sırada hani o nefes almakta zaten böyle bir hafif bir zorlanıyorsunuz. Bir de o kimyasal kokular falan çok yorucu bir hal alabiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Biz bugün gittik, tekrar test yaptırdık. Yarın ya da öbür gün testimizin sonucu gelir ve yine Instagram'da story'de paylaşırım sonucu sizinle. Kolay bir süreç değil. İki kişiyseniz evde birbirinize destek olmanız çok önemli. Tekseniz tek arkadaşlarınızı sakın tek bırakmayın, yalnız bırakmayın. Onlara mesaj atın. Aramayın, bakın tekrarlıyorum, aramayın. Aramak iyi bir şey değil çünkü yorgunluk. Mesaj atın. Nasılsın, iyi misin, her şey yolunda, moral verin onlara. Çünkü inanın bu süreçte ben kendi adıma çok net söyleyeyim. 7 cet uzak derler ya, insanların mesajlarıyla ayakta kaldı ya, ruhum ayakta kaldı. Ha tabii ummadığım birkaç kişi hiç mesaj dahi atmadılar. Buna da hayat diyoruz, yapacak bir şey yok. Bu tarz hastalıkta ve sağlıkta çıkıyor bu tarz şeyler ortaya. O yüzden Covid'den korkmayın arkadaşlar. Sonuçta herkese bir şekilde bulaşacak, herkes bunu yaşayacak. Tabii ki ne kadar geç o kadar iyi. Başka sizinle paylaşacağım bir şey olursa mutlaka şey yaparım. Yani ya Instagram'dan ya YouTube'dan mutlaka size cevap veririm. Sizin de sormak istedikleriniz olursa bu süreçte mutlaka DM'den de yazabilirsiniz. Akşam yemeğini söylemedim. Bir de onu söyleyeyim size. Onu sormuşsunuz. Akşam yemeklerinde arkadaşlar asla pilav, makarna, hamur işi asla. Karbonhidratın K'sine girmedim yani, öyle söyleyeyim size. Bir akşam brokoli çorbası, pırasalı brokoli çorbası yaptım. Bir akşam kuru fasulye, etli. Bir akşam nohut yaptım. İşte bir akşam sırf salata üzerine ton balığı yaptım bol limonla. İşte Ne yaptım? Bir akşam mercimek yemeği yaptım. Yani bakliyat, protein ve sebze çok önemli. Karbonhidrata hiç girmeyin, olur mu? Size hiçbir faydası olmayacağı gibi zarara bile sokabilir yani. Bu süreçte bunlar çok yardımcı oldu. Öksürük şurubu kullandık. Bahsettiğim çayları kullandık. Her gün binlik C vitamini mutlaka kullandık. Onun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da moralinizi çok yüksek tutacaksınız. En önemlisi bu. Ah öldüm bittim falan yok. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Biz daha iyiyiz. Çok şükür. Testimizin sonucu gelsin. Ondan da size haber veririz. Bir şey olursa haberleşiriz. Elimden geldiğince yardımcı olurum size. Hoşçakalın. Bay bay.